Ben Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Tamer Sökmen. Öncelikle gerek cesa firması gerekse cesa nezdinde Sabri Bey, tüm çalışanları, tüm ekibine teşekkür ediyorum. Tabii ki doksanlı yıllarda başlayarak bugüne kadar, yani iki bin on bire kadar getirmiş oldukları e, işletme temeli ve aynı zamanda kozmetik ürünler, kozmetik cihazlar ve ekipmanları ile birlikte düşündüğümüzde artık dünya, dünya markalarıyla birlikte çalışıyor. Türkiye'de zaten markalar ama Doktor Belter'la birlikte iyice büyüdüler. E, Belter ürünlerini biz takdir ediyorduk zaten, deniyoruz, kullanıyoruz. Aynı zamanda Özel Dila e, güzellik e, okulunun da e, hem koordinatörüyüm hem de e, bu okulda faaliyet gösteriyorum. Bu aşama içerisinde e, işkur projelerimizdeki öğrencilerimizden tutun da genel kursiyerlerimiz, cilt bakım e, kursiyerlerimiz e, ve aynı zamanda Gazi Üniversitesi'ndeki öğrencilerimizle birlikte Doktor Belter ürünlerinden çok memnunuz. E, bugün kısa da olsa yapılan e, bir demo içerisinde yer alan e, mikropigmentasyon, kalıcı makyaj ve dövme ile ilgili e, ilgili olan e, aparat, cihazın tanıtımından da çok etkilendim. E, bir an önce satışa sunulmalı, piyasaya çıkmalı. Çünkü pratik kullanımıyla e, özellikle terapistlerin e, daha kısa e, süre içerisinde daha iyi çalışmalarına imkan sağlayacak olan bu pratik uygulamanın bir an önce faaliyete geçmesini e, diliyorum. Vücut bakımında e, güzel bir e, sunum yapıldı. Maskesi e, ve özellikle deri altı yağlar, selülitle ilgili olan çalışmalar, incelme sıkılaşma programları e, çok etkileyiciydi. E, bu yapıda cesa firmasına tekrar teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum.